Ankara Oto Jeep Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben Servis Müdürü Ata Kaya. Jeep, sürüş tutkusunu ve özgürlüğü temsil eden güçlü bir marka. Biz de bu marka için Tofaş'ın belirlediği yüksek standartlarla müşterilerimize yetkili servis olarak en iyi hizmeti sunmanın onurunu yaşıyoruz. Servisimizde görev alan tüm teknisyenlerimiz Tofaş Akademi tarafından verilen markaya özel eğitimleri başarıyla tamamlamış, deneyimli ve uzman kişilerden oluşuyor. Kullandığımız ekipmanlar ise tamamen güncel teknolojiye sahip. Her modelin ihtiyaçlarına uygun şekilde özel olarak seçilmiş cihazlardır. Jeep aracınız servisimize girdiği andan itibaren detaylı bir kontrol sürecini alınır. Periyodik bakım, mekanik ve elektrik sistem kontrolleri, yazılım güncellemeleri ve gerektiğinde orijinal yedek parça değişimleri her bir üretici standartlarına birebir uygun şekilde gerçekleştirilir. Ayrıca servis randevularınızı kolayca planlayacağınız bir sistemle çalışıyoruz. Siz gelmeden önce aracınızın geçmişi incelenir, gerekli işlemler belirlenir ve hızlı bir şekilde uygulamaya geçilir. Bekleme süreniz boyunca konforunuz düşünülür, dilerseniz modern bekleme alanlarımızda vakit geçirebilir, dilerseniz alternatif ulaşım çözümlerimizden yararlanabilirsiniz. Servisimizde şeffaflık çok önemlidir. Yapılacak işlemler sizlere detaylı şekilde aktarılır. Onayınız olmadan hiçbir işlem başlatılmaz. İşlemler tamamlandıysa aracınız detaylı bir temizlikten geçirilerek ilk günkü formunda teslim edilir. Ayrıca hatırlatmak isterim. Garanti kapsamındaki işlemler, kampanyalı servis dönemleri ve yol yardım hizmetleri gibi birçok avantajları da yetkili servisimiz aracılığıyla güvenle kullanabilirsiniz. Siz jipinizle doğaya meydan okurken biz sizin her yolculuğunuzda arkanızdayız. Çünkü bizim işimiz sadece bakım yapmak değil, güveninizi kazanmak ve onu her seferinde tazelemektir. Ankara Oto güvencesiyle Jeep aracınız emin ellerde. Detaylı bilgi için Ankara Oto Çayyolu servisimize bekleriz. Hoşça kalın.